Türkiye'nin otomobili TOGG'un Bursa'nın Gemlik ilçesindeki teknoloji kampüsündeki çalışmalar hızla sürüyor. Türkiye'nin doğuştan elektrikli ilk akıllı cihazı T on X bu yıl içinde seyri üretim bandından çıkarak sahipleriyle buluşmaya başladı. Mart ayının sonunda ilk seyri üretim araçları banttan indi ve kurada almaya hak kazanan kullanıcılara Mayıs ayından itibaren araçları teslim ediliyor. Haziran ve Temmuz aylarında daha fazla teslimat yapılırken Ağustos'ta bin dokuz yüz altmış beş adet T on X modeli kullanıcılarla buluşturularak yeni bir rekora daha imza atıldı. Böylece teslimata başladıkları Mayıs-Temmuz dönemi üç aylık toplam teslimat adedi Ağustos'ta bir ayda geçildi. Geçen günlerde daha çok üretim için vardiya sayısını artıran ve toplamda üç bin dört yüz teslimata ulaşan TOGG, çalışmaların hızlanmasıyla Eylül'de yeni rekor hedefliyor. TOGG Teknoloji Kampüsü'nün kapasitesi yılda yüz yetmiş beş bin araç olarak belirlendi. iki bin otuz iki sonuna kadar bir milyon üretim hedefi bulunan TOGG, bu yıl yirmi sekiz bin adet üretilecek. TOGG'da şu anda üç bin iki yüz elli aşkın kişi çalışıyor.